Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün sizinle orkidelerime nasıl bakım yaptım onu paylaşmak istiyorum. Benim şöyle orkidelerim vardı ve çok güzellerdi. Beyaz beyaz açmışlardı. Ama daha sonra birden hepsi döküldü ve ben nasıl bakacağımı bilmiyordum aslında. Daha sonra onları böyle kendimce daha rahat ettirmek için böyle büyük büyük normal toprakla beraber saksıların içine ektim ama yanlış oldu. Sonra orkidelerim çürümeye başladı çünkü ve neredeyse ölmek üzereydi. Daha sonra ben şöyle yaptım. Hepsinden arkadaşlar bütün topraklardan arındırdım orkidelerimi. Onların biliyorsunuz özel toprakları var. Şöyle göstereyim. Bakın. Şu şekilde, hatta kendi orkide toprağı olarak alırsanız içinden dallar bile çıkıyor arkadaşlar. Şöyle kendi topraklarını aldım ve daha sonra arkadaşlar Arap sabunu çok iyi bir etken burada. Arap sabununu aldım. Eğer orkideleriniz ölmek üzereyse, hatta öldüğünü bile düşünüyorsanız sakın çöpe atmayın, olur mu? Arap sabununu alın arkadaşlar. Bu mucizevi bir şey gerçekten orkideler üzerinde. Ben orkidelerin köklerini çıkardım arkadaşlar ve güzelce temizledim. Daha sonra suyun içine bir miktar Arap sabununu döktüm ve iyice köpürttüm ama çok değil. Yani şöyle yarım kapak gibi düşünebilirsiniz. Suyun içine döküyorum, bolca suyun içine ve daha sonra köpürtüyorum. Ve bu orkidelerin köklerini ben direkt arkadaşlar, benimki orkidelerin kökü aslında çok fazlaymış. Onu topraktan çıkartınca fark ettim. Hepsini böyle bir leğenin içine koydum ve güzelce yıkadım. Banyo yaptırır gibi. Ondan sonra musluğun altında arkadaşlar şu köklerini Arap sabunundan çünkü arındırmam da gerekiyor. İyice yıkadım ve bütün topraktan arınmış oldu o kökler. İyice temizlenmiş oldu. Daha sonra ne yaptım? Bildiğiniz bebeğe banyo yaptırır gibi düşünün arkadaşlar. Orkidemi ben banyo yaptırdım. Yapraklarını yıkadım. Böyle musluğun altında bildiğiniz yıkadım. Ve bu saksıların içindeydi gene. Saksılarını da iyice yıkadım arkadaşlar Arap sabunuyla. Yani herhangi bir eğer bakteri varsa o bakterinin aslında ben orkidemi arındırmış oldum. Daha sonra iyice tabi Arap sabunu da gitsin diye duruladım, kuruladım. Ondan sonra Tekrar bu sefer orkidenin arkadaşlar kendi toprağı, bakın bu çok önemli. Çünkü biliyorsunuz aslında orkideler, hani hepimiz belki o şekilde biliyoruz. Ben de öyle biliyordum. Hani böyle toprakta yerde yetişiyor diye, öyle bir şey değil. Normalde doğada orkideler ağaçların dallarına sarılmış şekilde yetişiyorlarmış. Dolayısıyla arkadaşlar kendi toprağı da bakın sanki böyle küçük küçük böyle ağaç köklerini andıran şeyler var bakın. Şöyle küçücük küçücük sanki ormandaki böyle yerlerdeki kırıntılardan oluşuyor. Bakın dallar bile var içinde. Bunun özel toprağı bu. Daha sonra bunu döküyorum arkadaşlar saksımın içine. Yani saksımı bu şekilde ben ekiyorum. Orkidemi koyuyorum. Daha sonra kendi toprağıyla sıkıştırıyorum onu. Ama böyle çok bastırmıyorum. Çünkü bunun aslında orkidenin çok toprağa da ihtiyacı olan bir şey değil. Zaten kendi kendine idare ediyor arkadaşlar. Daha sonra ben böyle küçücük küçücük mantarlarım vardı benim evde. Mantarları da böyle koydum. Daha güzel göründü. Sanki daha böyle doğanın içindenmiş gibi oldu orkidelerim. Sonra can suyunu vermeyi unuttum ben ilk gün. <laughs> Çünkü çok heyecanlanmıştım böyle. Saksılarıma da ektim. Tamam artık dedim, ben orkidelerimi inşallah kurtardım ölmekten. Sonra uyudum, uyandım, aklıma geldi, dedim eyvah ben can suyunu vermedim orkidelerimin. Hemen sabah kalktım ve yarım bardak arkadaşlar. Orkideye aslında böyle bir saksı için yarım bardak can suyu yeterli ve düzenli olarak da haftada bir kez, duruma göre belki 2 haftada bir kez olabilir. Ben haftada bir kez suluyorum. Şöyle aynı bardakla, aynı ölçüyle ben yarım su bardağı şeklinde suluyorum. O ona yeterli oluyor. Bir de nasıl olacak arkadaşlar? Saksı önemli. Bakın. Bunlar orkide saksısı olarak da satılıyor. Ya da saksı almak istemiyorsanız da özellikle orkide saksısı olarak da almanıza gerek yok. Şeffaf bir saksı olacak ve altında arkadaşlar şöyle delikleri olan bir saksı olacak. Bunlar biliyorsunuz çiçekçilerle böyle süslü süslü porselen saksıların içinde geliyor. Hemen oradan çıkartmamız gerekiyor. Neden? Çünkü köklerinin arkadaşlar direkt ışığı alması gerekiyor buradan. Gün ışığını alması gerekiyor. Onlar kökler için çok önemli. Bir de suladığınız zaman, biraz sonra da göstereceğim size. Suladığınız zaman arkadaşlar Bunun direkt su döküyorsunuz ya yukarıdan, aşağıdan direkt suyu verecek ve siz bu şekilde koyacaksınız. Yani aşağıda su birikmeyecek. Niye? Çünkü köklerini çürütüyor arkadaşlar. Bu çok önemli bakın. Biraz böyle araştırıldığı zaman aslında bizim doğru bildiğimiz birçok şey yanlış çıkıyor. Tamam mı? Ben bunlara artık dikkat ediyorum ve iyi sonuçlar da gördüm. Onları da göstereceğim size. Lütfen siz de dikkat edin. Orkidelerinize atmayın. Ben de çok atmayı düşündüm. Çünkü moralim bozuluyordu dedim. Ben bakamadım. Çok kötü oldum. Bakın bunlar da kendi dalları da yok arkadaşlar. Çünkü gerçekten kötü oldu ve budamak zorunda kaldım. Bunlar destek çubuklarım. İnşallah büyüyecekler ve tekrar destek çubuklarına ben onları tutturmuş olacağım. Orkide aslında arkadaşlar narin çiçek olarak biliriz ya biz. Hayır, öyle değil. Çok güçlü bir çiçek. Çok ayakta durabilen bir çiçek ama çok saf, çok temiz bir çiçek. Ve evlere koyulduğu zaman arkadaşlar böyle o evin havasını sakinleştirici, huzur verici etkileri de varmış. Şimdi ben ne yapacağım? Arap sabunuyla köklerimi yıkamıştım. Onu söylemiştim size. Ben onu burada videoda çekmek istemedim çünkü lavabonun içinde iyice onları temizlemem gerekiyordu. O yüzden ben sadece bu yaptıklarımı size bu şekilde anlatmak istedim. Daha sonra arkadaşlar ben orkide sıvı bitki besini var. Bu çok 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 güzel bir şey. Ben bununla bakımını yaptım arkadaşlar. Ve etkisini gördüm bakın. Hem Arap sabunuyla kök bakımımı yaptım. Bakteriler varsa bakteriler gitti. Sararmış yapraklarım vardı. Onları kökünden arkadaşlar. Şimdi diyelim sararmış yaprağım burada ya. Kökünden çıkardım ve attım. Yani bakterinin aslında diğer çiçeklere, diğer yapraklara bulaşmasını ben engellemiş oldum. Bu çok önemli arkadaşlar. Ve ben bu sıvı bitki besinini yaptım ama aradan 10-15 gün geçti. O yüzden ben tekrar sizinle beraber bunu yapacağım. Nasıl yapacağım peki? Hemen anlatıyorum. Ben şimdi 3 tane orkidem var arkadaşlar. O yüzden ben 2 litreye karıştıracağım. Bakın. Şöyle yapayım. Arap sabunumu şöyle alıyorum. 2 litre suyumu ben Maştapama koydum. Bakın 2 litre suyumu koydum. Daha sonra 2 litre için ben şu kendi kapağını arkadaşlar açıyorum. Ve 2 litre için bir kapak dolusu şuradan besini döküyorum. Bakın 2 litre için bir kapak dolusu besinini buradan döküyorum. Bakın 1 litre olsaydı ben ne yapacaktım? Bu sefer de yarım kapak dökecektim. Sonra ben yavaş yavaş karıştıracağım. Hatta <laughs> mutfağımızda vardır hanımlar böyle şeylerimiz. Mutfağımızdan aldım. Yavaş yavaş karıştırıyorum arkadaşlar. Niye? Oradaki ilaç, yani şu bir kapaktaki ilaç bütün suya karışsın diye. Yavaş yavaş karıştırıyorum bakın. Bu karışımı arkadaşlar 8 ile 10 gün arasında tekrarlayabilirsiniz. Ama ben 15 günde bir yapıyorum. Çünkü böyle çok sıkmak istemiyorum orkidelerimi. Şöyle karıştırdım, karıştırdım, karıştırdım. Güzelce. Şimdi ne yapacağım? Şöyle. Bunu biraz önce demiştim ya ben size. Orkidelerimizi suladığımız zaman arkadaşlar lütfen altında su birikmesin. Ne yapacağım ben? Şöyle sizin önünüzde sulamak istediğim için şöyle yapayım bakın. Şimdi aldım orkidemi. Daha sonra karışımımı şöyle döküyorum bakın. Her tarafından döküyorum. Şöyle hemen aşağıdan da suyun akmasını sağlıyorum. Çünkü ben böyle bakın her tarafından döktüğüm zaman arkadaşlar zaten o kendi yararlı besinini almış oluyor. Bakın şu akan su onun için aslında altında dursa zararlı olacak. Bir de şunu da söylemek istiyorum. Bunlar satılırken arkadaşlar saksılar şöyle kendi kapakları var ve bu kapakları şu şekilde içine geçiyor. Fazla su buraya akıyor. Aman sakın öyle bırakmayın. Bakın ben bu kapakların hiçbirini kullanmıyorum. Sadece size göstermek için getirdim şu anda. Tamam mı? Bakın. İyice süzüldü mü? Süzülsün. Hemen buraya aldım. Şimdi ikinci orkideme geçiyorum. Bakın. Gene karışımım var. Şöyle. İyice döküyorum arkadaşlar.
Şöyle. Ve şu anda ben orkidelerimi sulamış oldum. Yani artık bir hafta ya da 2 hafta sonra biraz su versem yeterli olacak arkadaşlar. Besin takviyemi yapmış oldum. Bakın şunu da göstermek istiyorum. Şurada yeni yeni yapraklar çıkacak arkadaşlar. Bakın bu da benim yaptığım şeylerin ne kadar olumlu etkisi olduğunu gösteriyor. Bakın yaprak çıkacak. Yani orkidem bu yaptığım şeyleri beğendi ve cevap <laughs> verdi bana. Bu çok güzel. Çok hoşuma gidiyor. Yanlış bir şey yapmadığımı görmüş oluyorum. Şöyle. Şuradan da döküyorum arkadaşlar. Tamamdır. Şöyle iyice akmasını sağlıyorum. Şöyle. Hatta bakın burada arkadaşlar. Şöyle göstermek istiyorum ben size. Bakın. Bakın şuradaki görebiliyor musunuz? Bakın. Şuradan da vermeye başladı. Bakın. İnşallah orkidelerim gene eski günlerine geri dönecekler. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Lütfen orkidelerimizi atmayalım. Ölmüş sanabiliriz. Aman dikkat. Ne yapıyoruz? Köklerimizi önce Arap sabunuyla temizliyoruz iyice ve onu daha sonra bol bol durulayarak akıtıyoruz. Yapraklarını suyla yıkayalım, akıtalım. Arada bir banyo yaptırmak ihtiyacı olabiliyor. İhtiyacını hissedebiliyorlar orkidelerimiz. Şeffaf saksı kullanalım. Orkide toprağını kullanalım mutlaka. Çok sulamayalım. Çok dirençli çiçeklerdir onlar. Az suyla çok süre ayakta kalabilirler. Ve benim nacizane fikrim 15 günde bir, belki ayda bir şöyle bitki takviyesi yapalım arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz videomu beğenmeyi, tıklamayı unutmayın lütfen ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.